Amerika'da konuşulan İngilizce ile İngiltere'de konuşulan İngilizce arasında sadece telaffuz farkı mı var dersiniz? Mm-mm. Şimdi öğreneceğiniz örneklerde göreceksiniz ki bazı kelimeler de Amerikan İngilizcesinde farklıyken İngiltere'de tamamen farklı kullanılıyor. Başlayalım. İlk kelime ekranda gördüğünüz şekerleme anlamına gelen bu kelime Amerika'da candy, İngiltere'de sweets olarak söylenir. Örnek, I'll grab some candies for the movie. İngiltere'de I'll grab some sweets for the film. Pantolon, pants. Amerika'da, İngiltere'de ise trousers, trousers. Pantolonumu sevdim. I like your pants. İngiliz versiyonu I like your trousers. Daire anlamına gelen bu kelime Amerika'da apartment, apartment, İngiltere'de flat, flat olarak söylenir. Ben şehir merkezinde bir dairede yaşıyorum demek istiyorsanız I live in an apartment downtown. İngiltere'de ise I live in a flat in the city center. Tatil kelimesini Amerika'da vacation, vacation, İngiltere'de holiday, holiday olarak söylerler. Tatile gidiyorum. I'm going on vacation. İngiltere'de I'm going on holiday. Bu yük taşıyan arabalar kamyon demek istiyorsanız Amerika'da truck, truck, İngiltere'de lorry, lorry, double R yazılır, tek okunur, lorry. Büyük bir kamyon kullanıyor. He drives a big truck. Amerikan versiyonu. İngiltere'de ise he drives a big lorry.